Arkadaş ne oluyor lan?
Fuarla ilgili herhalde.
Bu kadar mı zor olur bir şey?
Sen niye bu kadar mutlusun?
Arkadaşlar savaş yapıyoruz ama savaş aşırı zor. Top atar var ama o bazı turlarda gelmiyor. Hatta bazı turlarda değil, bütün turlarda gelmiyor. Top şey çok az geliyor. Ama canım azaldı. Şurada canım var, görüyorsunuz. Derin ne yapıyor dersiniz, bir şey yapmıyor. O da takılıyor evinde.
Fevzi Bey, inanın Kamuran Hoca her şeyi yanlış anladı.
Biraz zor oynuyorum ben de oyunu.
Yani anlamadan bilmeden üstüme saldırdı.
Bam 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 ediyoruz. Bak şu adamın elinde top var.
Kamuran Hoca delirdi bu
Bakın. O toplar bomba atıyor böyle, çok güçlü patlıyor.
O yüzden
Ama ölüyorum.
canım sıkıldı.
Çünkü canım yok.
Ya ben gerçekten.
<gasps> Şu anda ne yaptığımı bilmiyorsunuz da aşırı zorlanıyorum ama. En sevdiğim silah geldi. 200 mermi. Üf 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 ya. Şimdi inşallah yine 200 mermi gelir.
Anlamadım.
Ve 50 mermi geldi. Püh.
Ha, hiç. Ben
Bak bu sefer de 2 saniyede öldüm.
canım siz.
Dünyanın en sıkıcı oyunu olan. Konuşmam gidiyor.
Sana kardeşim diyebilirim değil mi?
Gerçekten konuşmam gidiyor.
Ama satış performansın berbat. Yani şimdi Fevzi Bey tabii ben...
Mermim bitti.
Zaman yok. Zaman yok. Biz büyük şirketlerle mücadele ediyoruz. Zaman hep çok az. Yani tabii siz de haklısınız ama tabii Fevzi Bey... Bak canım, sana yarın değerlerini ama bizim bu şartlar altında çalışabilmemiz çok zor.
Arkadaşlar video birazcık kısa sürdü ama burada bitiriyorum.
Fevzi Bey yapmayın ne olur.
Şaka şaka bitirmiyorum.
Ben yarın Ayvalık'a fuara gideceğim. Aylardır Kereson sunumuna çalışıyorum.
At.
İnanın ben o sunuma çok hazırlandım.
Mermi mermi hücum.
Lütfen. Çok çalışacağım. Çok iyi bir sunum yapacağım ve bir sürü sipariş alacağım.
Hücum biliyor musunuz?
Söz veriyorum.
Ben bundan çıkmak istiyorum.
Ben bir karar aldım mı o karardan asla geri dönmem.
Neyse. Son mermi de atayım ve çıkayım.
Senin yerine de Ahmet gelecek bu ara. Ahmet mi? Yapmayın Fevzi Bey ne olur. Ben çok hazırlandım o sunuma. Lütfen ben yapabilirim. Mümkün değil.
Bakın arkada askerler nasıl dizilmiş.
Fevzi Bey ne olur yalvarırım bir şans daha verin lütfen. Bazen içindeki enerjiyi açığa çıkarabilmek için fitili ateşlemen gerekir.
Artı tecrübe. Ya bu arada
Bu yani PUBG.
Sonra yaparız.
PUBG severim.
Ve son olarak hayatta yalnızca kaldığım geceyi
Anam stream, I'm Prince. Bibop, bap, bap. Yok, ben bunu sevmiyorum. Ben çıkayım şu oyundan da. Helikopterde çıktığımı görürlerse kötü olur. Tam mermi geliyor mesela.
Bayram abi, bir kutu mutu bir şey yok muydu? Leğenle eşya topluyoruz ya.
Brookhaven Zombi istilası oynayacağım. Gerçek yüzümü görmek istiyorsanız göstermeyeceğim bugün de.
O kadar hazırlandım. Şimdi kim gidecek tuvaletine masanın yerine?
Hep gerçek yüzümü görmek istiyorsunuz. Bir tane videomda gösterdim ama gene istemişsiniz. Tabi istiyorsanız göstereyim gene. Çık şuraya. Zombiye nerede? Şurada bir tane var. Şuna mermi attım mı? <laughs>
Efendim?
Bir tane daha öldü.
Bugün işler biraz yoğun galiba.
Ha, adamların evinde zombi var.
Neyse ki merhametli sana fırsatı vermek için ben arıyorum.
Çıkma attı.
Evet.
Evet.
Ha, zombi ölmüyor.
Bunu bekliyorum.
Özür dilerim.
Al şu benim merhametim yok mu? En kötü merhametli olmam. Evet, bunu kabul ediyorum.
Yes, öldü.
Annemle
Ha, kızın arkasında.
Sen arabayla geliyorsun değil mi?
Lan.
Çünkü babam onlara şirket araba vermiş deyince acayip hoşuna gitti.
Kim o iğrenç silahtan mermi atıyor?
Tabii canım. Araba arabayla geliyor.
Ben o silahı hiç sevmiyorum.
Annem arıyor. Kapatmam lazım. Sen ne yapıyorsun?
Tın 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 ses çıkartana.
Arkadaşlarla yemeğe gideceğiz.
Hiç sevmiyorum. Tın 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 yapanı.
Zaten senede bir kere yemek yiyoruz hayatım. Neyin nesi?
Neyse, geç kalmıyorsun.
Tamam.
Çünkü bu çok can götürüyor bakın. Hatta bazı zombiler tek bile atıyor.
Sen kendine mi bakıyorsun?
Acaba diyorum bayram için saçlarımı mı boyatsam?
Vallahi sen daha iyi bilirsin.
Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle.
Doğru söylüyorsun. Sen daha iyi bilirsin.
Lan.
Hadi bye.
Dev zombi nereye gidiyor lan? Can azaldı, can azaldı. Can azaldı. Üç. <laughs> Arkadaşlar video burada bitiyor. Görüşürüz. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.